Baharda çok daha güzel olur balonla gezmek ha. Ihlara'dan muhteşem kareler yakalarım.
Nasılsın Bade? Daha iyisin değil mi?
İyiyim sağ ol.
Nereye böyle?
Hava alacaktım biraz.
İstersen ben bırakayım seni gideceğin yere.
Yok sağ ol, ben kendim giderim.
Hayır, sabah kötüydün, onun için söylüyorum.
Belki özellikle yalnız kalmak istiyordur Bade Hanım Mehmet.
Neyse ben çıkayım. Yusuf sorarsa eğer hava almaya çıktı der misin Mehmetciğim?
Tabii. Terasa çıkalım istersen ha.
Bak 3-5 günlük bir şey değil bu. Tam 9 ay dile kolay ya. Aynı evde yaşayacak onlar, aynı çatı altında. Ben de oturduğum yerde oturacak mıyım teyze?
Sen Yusuf'a güvenmiyor musun? Ha? Adamın aklı sende.
Bunun güvenle ne alakası var teyze? 9 ay diyorum sana ya, 9 ay. Al işte Topraklı Çınar'a bak, oyun diye evlendiler, ne oldu sonrasında? Bu kız boş durmayacak diyorum sana ya. Şimdiden başladı, yok intihar, psikolog, travmalar, bilmem neler. Bunlarla mı uğraşacağım ben 9 ay boyunca? Kim bilir ne kuruyor kafasında şimdi, ne var sırada?
Acil diye not bırakılınca inanın endişelendim. Bebekle ilgili bir problem yok umarım.
Aslında var. Ben düşük yaptım Asım Bey.
Nasıl? Ne zaman? Neden bana hemen haber vermediniz?
Birkaç gün oldu. Ben kanamam olunca ne yapacağım, nereye gideceğimi bilemedim. Belki kurtulur umuduyla en yakın hastaneye gittim ama...
İnanın çok üzüldüm. Peki şimdi nasılsınız? Yani ağrınız ya da kanamanız mı var?
Yok. Hiçbir şey yok. Ben bir soru soracaktım.
Hay hay. Buyurun dinliyorum.
Düşük yaptıktan sonra hamile kalabilir miyim?
Emin misiniz Asım Bey? Bu benim için çok önemli.
Kanamam yok demiştiniz değil mi? Muayene sonuçları da gayet normal. Hatta yumurtlama döneminiz de oldukça yakın. Düşük yapma olayında bir nevi adet görme gibi değerlendirirsek, yani bir ay içerisinde hamile kalma olasılığınız var. Ancak bu gibi durumlarda biz hastalarımızın birkaç ay beklemesini tavsiye ediyoruz.
Korunmazsam hamile kalırım yani. Çok teşekkür ederim Asım Bey, içim rahat etti.
Neden bu kadar acele ediyorsunuz? Yoksa Yusuf Bey hemen yeni bir bebek mi istiyor?
Yusuf düşük yaptığımı bilmiyor Asım Bey. Bilmesini de istemiyorum. Bu böbrek nakli olayını nasıl sakladıysanız, bunun da aramızda kalacağına eminim ben.
Neredesin Bade? Evden çıktı dediler.
Sıkıldım biraz, hava alayım dedim.
İyi misin?
Galiba.
Tamam, bizimkiler sofraya oturdu. Seni bekliyoruz.
Yusuf.
Efendim?
Bugün evde yemesek? Yani sanki evdeki herkesin gözü üstümde gibi hissediyorum. Duvarlar üstüme üstüme geliyor. Dışarıda yiyelim, bir değişiklik olur diye düşündüm.
Tamam, neredeysen söyle gelip alayım seni.
Yok, gerek yok. Meydanda buluşuruz.
Tamam.
Çok güzelmiş burası. Açılışını gazeteden okumuştum. Et de çok güzel olmuş. Tam senin sevdiğin gibi pişirmişler.
Sen nasıl oldun? İyi misin biraz daha?
İyiyim.
İyi.
Yani öyle dışarı çıktık ya, iyi geldi. Ne zamandır yapmıyorduk böyle bir şey. Gerçi benim pek hazırlanmaya fırsatım olmadı ama.
Yusuf, çok teşekkür ederim bu akşam için. Ara sıra yapalım böyle, olur mu?
Yemeğini bitirdiysen kalkalım mı?
Ben de bir kahve içseydim.
Evde kızlar yapar içersin. Bugün yoruldum biraz.
Tamam.
Hesap alabilir miyiz?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.